Arkadaşlar herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. 500 katla ödül yağmuru, mücevher kulesi, altın gol ve yüze katlamız var. Topla bakalım hadi. Evet, bu kartlar da yine Instagram'dan bizim takipçilerimizin kartları arkadaşlar. Onların şansını kazacağız.
Murat abi madenin var mı?
Kaç para?
Beşlik madeni. Ne verirsen hiç yok.
5 TL mi istiyor?
Beşlik de ver, madeni varsa o da ver. Onu da ver.
Çok acil mi?
Evet, hiç yok.
Ne zaman kutlayacağız bunu?
Maaşım gelsin kutlayalım.
Bir kuzu kesersin ha.
He? Ah keşke bir tane memleketten gönderseler keseriz hemen.
Ne uşaktan mı?
Al şunu al da. 40 mı var burada? Birazdan vereceğim gene sana.
Ama birlik yok mu hiç? Tamam durayım, tamam sen işine bak söyle.
5 dakika sonra. Şu an çok mu acil? Vereyim, gel gel. Ali az bekle abi. İşini halledelim.
Yağmur başladı yani.
Tutuvereyim mi ben?
Ya.
Kutlarız. Şu meyil gelsin de inşallah.
Say bakalım. Evet arkadaşlar, biraz deprem gibi hissettik ama evet başlıyoruz, kusura bakmayın. 07 yok. 21 yok. 09 yok. 12 yok. 44'ü göremedik. 19 maalesef. 42 yok. 46 yok. 38 yok. 26 yok. Evet, bu kartımızı es geçiyoruz. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. 08, 13, 22, 30 ve 33. 28 yok. 11, 45 yok. 21 göremedik. 39, 26 maalesef yok. 36 yok arkadaşlar. 41 yok. Ali Yavaş kaz abisi. 01, 32 yok. 48 yok. 46 yok. Evet, yüze katlarımız boş olarak devam ediyor bakalım. Geçiyoruz diğerine. Evet, 48, 43, 49, 28 ve 11. 14 yok. 26 yok. 32 yok. 19, 47 yok. 31 es geçtik. 34 yok. 16, 27 yok. 44 yok. 17, 35 es geçtik. Evet, bu kartımız da tertemiz.
Daha siftah yapamadık. 18 yok. 19 yok. 14'ü göremedik. 42 yok. 34 yok. 33 maalesef. 35 yok. 11 yok. 22 yok. Hiç daha hey, tek yok vallahi bunlarda.
Murat abi 87 lira geldi. 100 getirdim. 13 daha verirsen.
Tamam onu boş ver. Ben sana getireceğim 13 daha.
Tamam. Tamamdır.
Evet 33, 09, 12, 18 ve 44. 25 yok. 23 yok. 37 yok. 11 yok. 47, 30'u göremedik. 36 yok. 13 maalesef. Vallahi katlaların hepsi bize katladı arkadaşlar. Şuraya bak, hep boş. Evet geçiyoruz diğer kartımıza. Evet 27, 38, 25, 11 ve 49. 21 yok. İyi bir çarpı 2 gördük bari. 45 yok. 09, 22 göremedik. 40, 15 yok. 07 yok. Evet kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Instagram adresimiz de dengesizadam 35 35, bilginiz olsun. Evet bunda bir 300 liramız var. Şöyle 300 liramız. Geçiyoruz hemen diğerine. 01 yok. 34 yok. 35 45 eledik. 19 yok. 47 yok. 23 yok. 36 var. Geçme Ali. 200 lira. Bakarak kazı abiciğim. 25 yok. İyi bunda da bir 100 verdi. 300 lira oldu. Evet geçiyoruz diğer kartlarımıza. Haydi.
Belli olmuyor benim.
Evet 14, 41, 28, 09 ve 22. 38 yok. 36 eledik. 08 yok. 33 yok. 25 yok. 39 yok. 26 yok.
Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. 15 yok, 11 yok, 13 yok, 35 yok. 29 14 eledik. 17 yok, 16 yok, 42 yok. 45'i göremedik. 34 yok. Evet, bu kartımızda es geçtik. Evet, geçiyoruz diğer yüze katlaya. 47, 32, 08, 22 ve 11. 19 yok. 07, 26 yok. 27 yok. 44'e es geçtik. 38 yok. 16 yok. 17 yok. 41 yok. 18 yok. Evet, geçiyoruz hemen altın gol. Evet, bu kartımız da boş çıktı. Bu videomuz maşallah gene hep para dolu arkadaşlar, baksanıza. Böyle başlık atıyorum, diyorlar ki hani para vardı. Gerçekten hep boş diyorum yani. Böyle başlık atarsam ben 100.000 kazanç, 200.000 kazanç. Anlayın ki hiç para yok gerçekten. Evet, geçiyoruz Mücevher Kulesi'ne.
Bu ne la?
13, 14, 15, 16, 17 numara çok güzel vallahi. Bu kartta güzel ikramiye olabilir ha, ya da hiçbir şey olmaz. Bak çok güzel vermiş numaralar.
Bunu ayıracağım abi. Bu kartı saklayacağım.
21 yok. Bak 11 yok, görüyor musun?
Hep büyük çıkıyor bak ha.
34 yok. Hoş geldin abi. Hiç belli olmaz, dur bakalım. Nasıl sıralamışlar lan numarayı? Bol şans abim, bereket versin.
Bunun varsa para destesinde vardır bir şey ha.
İnşallah.
Hep büyük çıkıyor ya küçük çıkıyor bak, gördün mü? Bak.
Bak 12 yok, 12 çıktı. Ya nasıl ayarlamışlar ya.
O nasıl oluyor?
Üstteki numarayı aşağılarda buluyorsun.
Ha şu aynı.
Aynen. Ama üstteki numaralara baksana nasıl vermiş. 13, 14, 15, 16, 17. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bak 18 verdi, görüyor musun? Ya.
Evet, bu kartımız da boş. Evet, geçiyoruz ödül yağmuruna. Hadi bakalım. Evet, 45, 12, 07, 17, 25 ve 32.
O da mı aynı?
30 yok, evet. İyi bir kupa gördük, 400 lira. 11 yok. 27 yok. 35 yok. 15'i göremedik. 10 yok. 24 eledik. 23 yok. 41 yok. Evet, 03 08 maalesef devam ediyoruz. 09 yok. 43 yok. 38 yok. 31'i göremedik. Bu kart gerçi genelde böyle 400 verdi mi devam etmiyor arkadaşlar. Binde birdir etmesi ama. Evet, bunda bir 400 gördük sadece. Evet, geçiyoruz 500'e katlaya. Hadi bakalım. Bu da Veysel abimizin kartı inşallah. Çıkar. Veysel abi de her gün EFT yapıyor, kart kazıtıyor bize. 16'yı göremedik. 32 yok. 22 yok. 49 maalesef. 36 eledik. 33 yok. 42 yok. 14 yok. Devam ediyoruz. 39 yok. 01 yok.
Ne yapıyorsun, canlı yayın mı?
Evet, benim YouTube kanalları falan var ya abi.
Evet.
19 yok. 23'ü göremedik. 24 yok. 37 yok. Hadi bir rakam bulalım ya. Evet, bu da boş çıktı arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun diyoruz. Hoş ve dostça kalın arkadaşlar.